Herkese merhaba arkadaşlar.
Oy <laughs> düştü gözü.
Bugün sizlerle birlikte gözlüklere bakıyoruz.
Evet. Yılbaşı ağacımız için süsler alacağız bugün. Sizlerle birlikte.
Arkadaşlar bakın.
Bakın. Mira gözlük buldu kendine, çok güzel. Çok yakıştı. Değil mi?
Evet.
Beğendin mi sen de?
Bakın.
Gel bakalım başka neler varmış bu tarafa.
Ders kitabı.
Kitaplar, defterler varmış değil mi? Bak Elsa'lı defter, gördün mü?
Bakın. Nerede?
İşte.
Evet. Bak bir de böyle var.
Evet, bir de öyle var. O lol bebekli.
Bir tane daha Elsa'lı var. Şöyle var.
Örümcek adamlı var. O da çok güzel değil mi?
Evet.
Hadi gel şimdi oyuncaklara bakalım mı?
Böyle de göstereyim mi arkadaşlar?
Göster.
Böyle.
Evet, rengarenk. Çok güzel.
Bir de bir tane daha var. O da bu.
Evet, bir tane daha var.
Bak.
O resim defteri. Ay çok güzel.
Arkadaşlar.
Onlar neymiş? Boyama kitabı mı?
Evet. Bunda da sticker var.
Stickerlı boyama kitabı. Çok güzelmiş.
Evet.
Başka?
Bir de böyle var.
Onlar. Ay o da güzelmiş. Lol bebekli.
Ama bu da böyle.
O da böyle. Alttaki Mikili'ye bak bakayım bir de. Mikili nasıl, güzel mi?
Evet. Bak.
O da çok güzelmiş.
Bak bir de ne var?
Ne var? O da lol bebekli.
Böyle var.
Evet, çok güzelmiş. Hadi gel. Evet, o da güzel bir kız. Hadi gel bebeklere bakalım şimdi. Barbie'lere.
Bak burada Polly Pocket var.
Evet. Polly Pocket'ın.
Benim en sevdiğim Polly Pocket. Deniz kızı Polly Pocket var.
Evet. Evet.
Size burayı tanıtayım mı?
Tanıt. Bak şurada da lol bebekler var.
Burası, burası büyük market. Böyle bir oyuncaklar var.
Evet. Ay şu da çok güzelmiş. Bir sürü kıyafetleri var değil mi?
Bu da var. Lol bebek.
Evet, o da lol bebek.
Lol bebek. Bir de şöyle var.
O ne? Çok küçük ya o. Küçük Polly Pocket.
Evet.
Chelsea'ler var.
Bak bir tane daha var.
Evet.
Bu da böyle. Bak.
Barbie'nin setleri.
Böyle böyle balerin var.
<gasps> Balerin kız. Çok güzel.
Bir de böyle var.
O ne? Ay çok güzelmiş o da.
Elsa.
Elbisesi de çok güzel. Elsa elbisesi giymiş. Şu seninkine benziyor biraz. Tableti var değil mi? Şu ortadaki, evet.
Ay bu benimkine benzemiyor. Bu iş, iş, iş yapıyor Barbie.
Benzemiyor mu? Birazcık. İş mi yapıyor? Şu alttakiler nasıl?
Bu da kızak.
Alttakiler de çok güzel değil mi?
Alttakiler çok güzel değil ama biraz.
Evet. <laughs> Önüme geçtin kız.
Bak, bak.
Ay o da çok güzelmiş elbisesi.
Elbise mi bu? Etek ve şey.
Etek ve ay şu da çok güzel kelebek kız.
Şort. Evet, burada.
Kanatları var.
Bak.
Evet, çok güzelmiş o da.
Bak bir de bunun üfleme şeyi var.
Evet.
Evet.
Bak böyle bir kızı var.
Ay evet.
Böyle bir var.
Kızlı Barbie.
Bir de böyle var.
Hı. Evet bak.
Bir de böyle var.
Şunda parıltılı bak elbisesi var, çok güzel.
Bu hamile. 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 Hamile bu.
Evet.
Hamile bebek.
Gördüm.
Bak bir de şöyle var.
Bak şu da markete gitmiş.
Bakın. Böyle var.
Markete gitmiş Barbie. Evet. Çok güzel gösterdim ben onu.
Bak. Değişiyor.
Çok güzel elbisesi var.
Bak bir de böyle var.
Evet. Bir de öyle var.
Bir de
Bakar mısın Barbie'nin büyüklüğüne?
ve bak bunlara.
Evet. Ondan sanki senin vardı değil mi?
Hangi?
Mayolu işte o da. Renkli saçlı mayolu almıştık ya.
Böyle.
Sen Barbie'ler şu an indirimde, yüzde otuz indirim varmış. Bak Mira şu yüz altmış lira mesela, çok güzel. Değil mi? Bak şu üstteki de çok güzelmiş. Bu da gitarlı.
Bir de böyle var. Bir de böyle, bir de böyle.
Evet. Bugün Barbie'lerde indirim var.
Böyle var, bir de böyle var bak.
Şu fotoğraf makineli kız da çok güzel Mira.
Bir de böyle var. Bak.
Hangisi? Evet, o da çok güzelmiş.
Bunu suyun içine koyuyorsunuz, bir Barbie çıkıyor.
Gördün mü? Bunlar da çok güzel bak.
Bu biraz korkunç arkadaşlar.
Gözleri büyük değil mi?
Evet. Bakın. Bir de buna bak.
Ay evet, o da çok güzel. Ama elleme annem. Düşer düşer düşer. Bırak.
Bakın.
Düşer.
Bak.
Şu alttaki Barbie'lere baksana. Nasıl bunlar?
Bu Sofia.
Renkli saçlı. Bak bak şu alttakileri diyorum.
Tamam. Bu Sofia, bu da böyle, bu da tavşanlı, bu da.
Evet, o da öyle.
Bak. Bak gezmeye gidiyor.
Uçağıyla gezmeye gidiyor.
Bu da, bu da arabasıyla bir yere. Bak bebek.
Evet, o da bebeği.
Bu, bunlardan benim yoktu.
Evet.
Böyle var.
Onlardan yoktu senin.
Şuraya basıyorsun. Buradan ışıklar yanıyor.
Hadi gel bu tarafa gidelim şimdi. Şu güzel yapıştırıcılardan alalım. Şu biritten alalım. Of, en iyisi.
Bakın arkadaşlar.
Evet, bir cüzdan.
Bizden.
Ne buldu? Cüzdan mı?
Evet. Bak.
Yoksa duman mı? <laughs> Ne dedim?
Mama orada.
Duman mı? Suyu ver bana kızım. Ver.
Siz bunları görüyor musunuz?
Ay baksana Miray. Rengarenk.
Arkadaşlar bakın.
Evet, çok güzel. Gel boyalara bakalım.
Arkadaşlar beslenme kutusu.
Evet.
De böyle kalemli.
Bir de öyle. Çok güzel şeyler var değil mi?
Bundan alalım bari.
Hanginden?
Şundan şundan.
Bakayım, döndür bakayım benden tarafa. Kaç tane var içinde? Dört tane. Evet, ondan alalım.
Ah.
Sen tut bari. Tuttun mu? Ben tutamam ki.
Bak.
Elim benim çok dolu şu anda.
Benimkinden.
Evet, seninkinden aynı. Aynısı.
Bak süs. Süs alacağım.
Almayacağız. Onu şimdi almayacağız. Onu başka marketten alacağız. Tamam mı? Sen elinde tutabiliyor musun onları?
Tamam.
Tutamıyor musun? <laughs>
Bak böyle var. Kitap alalım mı kitabı?
Onu. Defterim var. Çok var.
Bak bundan benim var. Şundan var.
Evet, ondan da var senin, doğru.
Ama bundan yok ki.
E, hepsinden mi olacak?
Evet.
Hadi gel.
Alalım istiyorsan.
Kalk gel bakalım bu tarafta neler var.
Alalım istiyorsan.
Yok yok, almayacağız.
Tamam.
Baban geliyormuş. Hadi gel bakalım ne tarafta.
Ben taşıyamıyorum bunları.
Ne taraftaymış bakalım.
Bak.
Gel.
Baksana. Bu ne bilmiyorum. Alalım mı?
Hayır anneciğim, bilmediğin şeyi niye alıyorsun?
Peki bu.
Koy.
Peki bir bakacağım.
O okula gidenler için.
Bu ne?
Sen okula mı gidiyorsun?
Evet, şöyle.
Okula başlayınca alırız. Koy, not defteri gibi bir şey.
Bu not defterimi.
Evet.
Benim elimdekiler düştü.
Hı, aldım onları. Hadi kalk. Tamam. Hadi gel bu tarafa gidelim. Buraya gel. Buraya gelir misin? Hadi anneciğim.